Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisi ile ilgili yaşanmadık kalmadı. Önce sette gerçek yangın çıktı. Yangını bakın kimler çıkardı. Gerçek hikayeden uyarlandığı için aile üyeleri dava açtı, RTÜK ceza kesti. Ancak diziyi merakla izleyenler hala olumlu bir açıklama bekliyor. Dizi final yapma kararını aldı. Dizi bakın neden final yapıyor. Tam da bugün Şakir Paşa ailesinde Aniyesi'yi oynayan Denise Capessa, dizide kayınpederiyle yaşadığı aşk ilişkisi konuşuldu. Ünlü çift dizi setinde bakın ne yapmış. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Now T V'nin sezon başında en iddialı dizilerinden olan Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar gerçekten bir skandal yarattı. Dizi yayınlandığı günden bu yana felaketler peşini bırakmadı. Hatırlarsanız ilk yayınlandığında RTÜK'ten ceza almıştı. Sonra sette yangın gerçek çıktı. Çekimlerin yapıldığı köşk yandı, kül oldu. Dizinin X hesabında yapılan duyuruda, bu gece saat bir otuz civarında çekimlerimizin yapıldığı platoda büyük bir yangın çıktı ve ne yazık ki Şakir Paşa Köşkü tamamen yandı. O sırada sette bir çalışma olmaması ve kimsenin bulunmaması nedeniyle uzman ekipler yangının çıkış sebebini ve sabotaj ihtimalini kapsamlı olarak değerlendirmektedir bilgisi paylaşıldı. Köşkü yakan şahısların bu dizinin toplum ahlakına uygun olmadığı için yakıldığı iddia ediliyor. Tam yeniden başlıyorlardı ki bu kez yine RTÜK el attı. Şakir Paşa ailesi ile ilgili son karar açıklandı. Dizi yayın durdurma cezası aldı. RTÜK dizinin çekimlerini ve yeni bölümlerini durdurdu. Son olarak gerçek hikayeden uyarlanan diziye dava açılmıştı. Geçtiğimiz gün Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın torunları açtığı davada yayın durdurma kararı alındı. Yetmedi, bitmedi. RTÜK yaptığı açıklamada ahlaka uygun olmadığı gerekçesiyle dizinin yeni bölümlerinin yayınlanmasını ve çekimleri durdurdu. Tam da bu olay sırasında Şakir Paşa ailesinde Aniyesi'yi oynayan Deniz Capessa'nın Hakan Gence'ye verdiği röportaj yayınlandı. Şakir Paşa ailesinde Aniyesi'sine Gence, kayınpederiyle ilgili yaşadığı gerçek aşk ilişkisini sordu. Gence hepimizin merak ettiği o soruda şöyle dedi. Kayınpederiyle yaşadıklarından dolayı dizide canlandırdığın karakteri eleştirenler var. Sen Aniyesi'ye hak veriyor musun? Capessa, Aniyesi ve Şakir Paşa'nın yaşadığı yasak aşk için ben onları yargılayamam, dedi. Bir oyuncu karakterini yargılamamalı, yoksa oynayamazsın. Ben yapmam ama Şakir Paşa ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisinde canlandırdığım Aniyesi yapıyor. Onun kararı, benim onları anlayıp yargılamadan oynamam lazım. Sadece iyi insanları yansıtırsak hiçbir hikaye anlatamayız dedi.
Hatırlıyorsanız beşinci bölümüyle ekrana gelen diziye Şakir Paşa'nın gelini Aniyesi ile öpüşme sahnesi damga vurdu. Bu sahne izleyiciyi epey sinirlendi. Sosyal medyada binlerce yorum yapıldı. Hatta gelini denize açık girerken kayınpederin izlemesi gibi sahneleri toplumun ahlakını bozmak için yapıldığı iddia edildi. Hatta bu sahneleri gerek yapıldığı söylendi. Yapılan yorumlardan bazıları şunlar: her şeyi bu kadar normalleştirmelerini kabul edemiyorum. Görmediğimiz bir bu kalmış, bunu da gördük. Toplumun ahlak yapısını iyiden iyiye bozuyorlar. RTÜK göreve gibi birçok yorum ve tepki aldı. Dizinin yönetmenliğini Bahadır Karataş üstlenirken senaryosunu ünlü gazeteci Fatih Altaylı'nın eşi Hande Altaylı yazıyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Vahide Perçin, Fırat Tanış, Devrim Yakut, Cem Yiğit Üzümoğlu, Denise Gapessa, Nilsu Berfin Aktaş, Helin Kandemir ve Yağmur Başkurt gibi isimler yer alıyor. Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisi büyük bir hukuki çatışmanın ortasında kaldı. Yazar Cevat Şakir Kabaağaçlı olarak bilinen Halikarnas balıkçısının torunlarının diziye karşı açtıkları dava sonucu dizinin yayınının durdurulmasına karar verildi. Haber Global'e göre dizi yayın hayatına başladığı günden itibaren oldukça dikkat çekmiş, özellikle kayınpeder ile gelin arasındaki ilişki teması nedeniyle Radyo ve Televizyon Üst Kurulu R T Ü K tarafından üç kez yayın durdurma cezası almıştı. Ancak bu cezalara rağmen dizinin durumu değişmemişti. Sonunda Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın torunlarının açtığı dava sonucu İstanbul onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi dizinin yayınının durdurulmasına ve yeni bölümlerin çekilmesinin engellenmesine karar verdi. Aile tarafından yapılan açıklama, dizinin ailelerinin şerefine ve itibarına yönelik ağır bir saldırı olarak nitelendirildi. Açıklamada, büyük dedemiz Şakir Paşa ve dedemiz Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın ve ailemizin itibarı ve şerefine ağır bir saldırı niteliğinde olan, senaryo adı altında gerçeğe aykırı ve haksız şekilde dedelerimize itibar suikastına dönüşen diziyle ilgili olarak, açtığımız davada Sayın İstanbul onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi dizinin mevcut bölümlerinin yayınının durdurulmasına, yeni bölümlerin çekimlerinin ve yayınının durdurulmasına karar verilmiştir İfadeleri kullanıldı. otuz dört yaşındaki Hazal Kaya, kendisi gibi oyuncu olan Ali Atay ile mutlu bir evlilik sürdürürken, çocuklarını kucağına aldıktan sonra oyunculuğa bir süre ara vermişti. Anne olduktan sonra projelere seçici yaklaşan Kaya, uzun bir aranın ardından setlere geri döndü. Oyuncu en son iki bin yirmi iki yılında Benden Ne Olur adlı filmde rol alarak sinema dünyasında kendini göstermişti.
Geçtiğimiz günlerde Hazal Kaya'nın Now T V ekranlarında yayınlanan ve kısa sürede büyük ilgi gören Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisiyle anlaşmaya vardığı yönündeki haberler magazin gündemine bomba gibi düştü. İzleyiciler, Kaya'nın projeye katılacağı iddialarını büyük bir heyecanla karşılarken, oyuncunun dizide Azar Aksu'nun çocukluk halini canlandırdığı Aliye Berger karakterinin büyüklüğünü oynayacağı konuşuluyordu. Yapımcılar, projeye olan ilgiyi artırmak için henüz resmi bir açıklama yapmazken, Kaya'nın diziye katılması durumunda hikayeye nasıl bir yön verileceği merak konusu oldu. Ancak Hazal Kaya ile ilgili gündem yaratan tek haber bu olmadı. Sosyal medyada geniş yankı uyandıran gelişmelerin ardından, ünlü oyuncunun bu kez de büyük bir reklam filmi projesiyle anlaşmaya vardığı ortaya çıktı. Gelen bilgilere göre Kaya bir yıllık bir reklam anlaşmasına imza attı ve ünlü bir otomobil markasının yüzü olarak kamera karşısına geçmeye hazırlanıyor. Oyuncunun Ayşe Barım'ın menajerlik şirketiyle çalışması bazı kesimler tarafından eleştirilse de, reklam dünyasında prestijli bir işbirliğine imza atması kariyeri açısından önemli bir adım olarak değerlendirildi. Kulislerde dolaşan söylentilere göre dizi planlanan süreden daha erken bir final yapma kararı aldı. Reytinglerde yaşanan dalgalanmalar ve yapım ekibinin yeni projelere yönelmek istemesi nedeniyle dizinin ekran macerasını sonlandırabileceği iddia ediliyor. Ancak bu konuda henüz resmi bir açıklama yapılmadı. İzleyiciler dizinin geleceğiyle ilgili net bir bilgi beklerken final kararının kesinleşmesi halinde Kaya'nın projeye katılımının iptal olup olmayacağı merak konusu oldu.